Merhaba arkadaşlar. Kumsal fizik tedaviye geldi. Elektro yapılıyor ona şu anda. O da bu şey, oyuncaklarla oyalanıyor. Değil mi Kumsal?
Evet.
Ama düz oturman lazım.
Evet.
Evet. Neymiş onlar? Kaç tane var onlarda?
5.
5 mi?
5. Hı?
Evet, dörder tane var. Burada kaç tane var? Buraya bir. Burası bir.
2.
Evet, burasını say. Bir.
1, 2, 3.
Evet, burayı da say.
1, 2, 3.
3.
4.
4. Burayı da say.
1, 2, 3, 4, 5.
5 tane. Aferin sana. Bunların hepsini çıkaracaksın, geri takacaksın değil mi?
Bye bye.
<laughs> Düzgün otur ama öyle olmaz.
Ne?
Düzgün otur. Sen okula başladın değil mi?
Evet.
Kaçıncı sınıf?
1.
Bir. Tamam.
1.
Kaç öğretmenin var?
1, 2, 3, 4, 5.
Hayır, hayır. Arkadaşların değil. Öğretmenin kaç tane?
3.
3 mü?
3. 3. 5.
Ya ne diyorsun ya? Kaç öğretmenin var senin?
6.
Yok artık.
7.
Bir Merve öğretmen, bir de Hilal öğretmen. Yani iki tane.
2 de.
Evet. Ders yapıyor musun?
Evet.
Oyun oynuyor musun?
Evet.
Peki ağlıyor musun?
Evet.
Arkadaşlarını üzüyor musun?
Evet.
Ne kadar ayıp. Öyle yapma, tamam mı?
Hı?
Tamam mı?
Tamam.
Tamam, öğretmenlerin, arkadaşlar seni çok seviyorlar.
Hı.
Ne o? Kare çıkmadı mı?
Hı.
Aa, Kumsal, Kumsal, yamuk oturmak yasak ama düz oturuyoruz. Çıkaramadı ki, çıkaramadı ki Kumsal. Ah, çıkardı.
Bak.
Hadi şimdi takacaksın onları tek tek. O 5 tane, orası 5 tane değil ama. Yapınca olmuyor ama.
Yanlış yapıyorsun. Hayır.
Ya.
Kıracağım. Kıracağım.
Ya.
Yapamadı ki, yapamadı ki. Kumsal onu yapamadı ki.
Bak.
Ha, olmadı. Yanlış orası.
Bu.
Hayır değil.
Bu.
Hayır değil.
Bu.
Hiç değil.
Bu.
Mm-mm.
Bu.
Mm-mm.
Bu.
Hayır.
Bu.
Mm-mm.
Bu.
Evet. Evet, harika yaptın <laughs> gerçekten. Evet, evet, evet. Aferin, oluyor işte. Çalıştır parmakları.
Bak.
Evet, çalıştır parmakları. Deliklerin hepsine girecek o. Daireler.
Bak.
Bak, tam girmedi ama orası biraz boşluk var sanki. Bakayım. Yine yamuk oturdun sen. Düz otur. Heh. Evet, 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 bak oldu, oldu. Sok içine tam. Dur, şu tahta bozulmuş. Dur bakayım. Bir dakika, çek elini bir dakika. Bak yerinden çıkmış bu, dur. Allah Allah. Dur, yapamadık. Yastık sert değil ya, olmadı. Heh. Şimdi ver bakayım. Al bakayım. Buyurun. Ya yine yanlış yere yapıyorsun ya. En köşe.
Bu. Bu.
Mm-mm.
Bu şu.
Bu şu, evet. Aferin.
Yaptım.
Yine mi çıktı ya? Tamam, biz ona bakalım hadi dur. Tamir edeyim ben onu.